Merhaba arkadaşlar.
Arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Ultimate Tower Defense Simulator oynuyoruz.
Ben Simulator oynuyoruz. Hadi gel.
Hadi gel.
Başla. Arkadaşlar bu arada o hesaptı bütün şeyler. Bu hesap yeni hesap.
Arkadaşlar bu arada ben kendi hesabımda olsam var ya adamda herkesin içinden geçerdik ama işte yok.
Bunda da geçeriz. Normale geçek.
Kolay mod yapalım.
Normal.
Kolay mod yapalım ki sen daha yenisin ya, ben sadece tek idare edemem.
Yok oğlum, normal.
Sen şimdi bir şey koy, ben burada para verenleri koyacağım.
Ben hard code'da şey yapıyordum. Bunun hard code'unda şeyleri yeniyordum. Bu hesapla.
Şimdilik idare etmeye çalış. İlk param geldiği zaman koyacağım bir şey.
Hadi öldüremiyorum la.
Eder de şuraya bir para gelsin. Maaşım yattı da yani şey.
Benimkiler bu kadar yapıyor yani ilk baştakilerde değil mi?
Evet de yükseltirsem bir şey koyamam. Yükselt yükselt. Arkadaşlar ilk baştan bu kadar kötü olmasını beklemiyordum ya.
Telefondan oynuyorum. Tabii ki kötü olacağım. Ben telefondan veya tabletten falan bir ayrı kötü oynuyorum. Öldük ki. Galiba ki.
Abi şu roundu da geçelim. Bak şu roundu geçelim. Çok iyi şeyler alacağım. Hah. Bitti. Bak ya aldık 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 aldık.
Bu o kadar iyi değil ki ya. Benim daha iyileri vardı.
Şimdilik iyi. En düşük parası bu.
Bak 700 liralığı şuraya koy. Tam şuraya.
Tamam koyarım.
700 liralık. 700 para biriktir. Direktman buraya koy bak. Bu zıpladığım yere.
Tamam bir dakika şuradan şeyleri koyayım.
Şu anlık onları yükseltme. Hemencik şuraya o 700'lükten koy ki acayip hızlı o yükselek. Bak 700'lükten koysaydın eğer bunları öldürürdü.
Öldüreceğiz yine.
Ben bu let diye biliyorum.
700 lira para gelmiyor.
Bir şey koyarsan gelir.
Gelsin hadi. Geldi. Nereye koyacağım? Şuraya mı?
Evet. Hı. Şimdi olay bizde.
İşte şu arkadakiler sıkıntı.
Şu arkadakiler Robinler idare ediyor. Bir de bir tane şu idare eder diye düşünüyorum. İtti, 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 itti.
Evet zaten geçerse ölmüyoruz.
Şu anlık geçerlerse ölmüyoruz. Ama ben yine de şuraya koyayım. Düz. Şu an hiç yükseltme yapmadığımız için yeniliyoruz Onur.
O zaman ben yükseltiyorum.
Ben şuradan para verenleri
Ben şunu yükseltiyorum. Çünkü bu benim karakterlerimde en iyisi. Biliyor musun?
biliyorum. Ben şimdilik para verenleri yükselteceğim. Sen de para geldikçe karakterleri yükselt ki daha kolay yapalım. Benim para verenler para verdikten sonra easy peasy. Aa, yanlışlıkla onu yükselttim. Olsun, daha çok para verecek. Bak idare ediyoruz buraları.
Evet ama şu anlık. Şu anlık gidiyoruz.
Şuradan bir tanesini maxladım Onur.
Ben oradan yükselteceğim işte. Arkadaşlar bunlar gibi binlikler geliyor artık. 1500 canlılar.
Bak Onur, iki tanesini, üç tanesini maxladım. Bir tanesi dördüncü seviye, az kaldı yani.
Tamam arkadaşlar bu ben şu anda şunu yükselteceğim. Bu kaç vuruyormuş?
Şuradan bir para. Geldim.
602 vuruyor. Bu benim en iyisi 602 vuruyor.
Artık ben.
1083 vuruyor artık.
Artık bak bu iyi vuracak. Bu şu an iyi vuracak.
Şeyden daha kötü ama. Bundan. Bu 600 vuruyordu. Bu 600 vuruyordu. İkinci seviydeyken. Bakalım.
Onur şimdi GG diyeceğiz.
Bir şunu bir seviye yükseltsene. Bir seviye dedim. Ama bak o bundan düşükmüş. Neden söyleyeyim mi?
Neden?
Bak bu kaçıncı seviyede 600 vuruyor. Bu ikinci seviyede 600 vuruyor.
Bir de bu Legendary. O Mystic.
Bu arada bu oyunda biz daha kötüyüz yani. Yani oyunda çok daha iyileri var. Arkadaşlar.
Evet. Bak şunu yükselt. Bu iyi. 2100'lük para gelirse eğer. O fakirhane şeylerini ben yükseltirim.
Ay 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 ay.
Fakirhane şeylerinin bir tanesini bile yükseltemedim.
İstediğini kullanırım. Ay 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 ay.
Kaç vuruyor? Bakıyoruz.
3000.
3000. Karabiydik sokulit.
Ve bunu da koydum. Yeni bir tane daha koydum.
Ya bunu yükseltmek nasıl 2500 istiyor? <laughs>
Sana para atayım mı? Al, dur sen senden daha. Arkadaşlar şimdi dükkana para verici geldiği zaman Onur da alırsa Onur da çok iyi olacak. Size de oyuna başlayacaksınız tavsiye vallahi bak.
Arkadaşlar bu arada bak şu sol altta hani param var ya. O paranın solundakinin bir tane de solunda hediye kutusu var. Oraya basın. Oradan böyle oyunda şey arkadaşlarınıza para atabilirsiniz. Mesela ben bak böyle ama sadece oyundaki. Bak mesela. Yok ama onun parası varmış işte. Böyle bütün paranızı atabilirsiniz. 500 lira atabilirsiniz. Bir de 10.000 var. Eğer paranız yüksekse öyle. En fazla 50.000. Bak şu sol altta tıkladığım beyaz gözüken bir şey. Yok sağ altla. Ne sol altı?
Hediye var gördüğünüz gibi paranın yanında.
Sağ altta.
Paranın yanında hediye var. O.
Artının da solunda. Ona basınca oyundaki içindeki arkadaşlarınıza para atabiliyorsunuz. Tabii yani aynı serverdasınız. Yine öyle değil. Bir önce tam olarak buradaki.
Sen anlatma Onur.
<laughs> Bence de.
Şöyle bakın. Paranın yanında gördüğünüz gibi artı var. Onun yanında şey var. Ona bastığınızda oraya arkadaşınızın adını yazıyorsunuz. Kaç para atabileceğiniz oradan gözüküyor. İstiyorsanız tüm paranızı da atabilirsiniz. Ama atmayın.
Ama nasıl paranı atsana. 9000 lira.
Şimdilik ben Onur'a atacağım. Çünkü
10.000 lira at direkt. Yok max atma 10.000.
11 attım. 6000 param kaldı. Arkadakileri yükseltsin.
Bu arada bu yarım saat sürer ha. Bu yarım saat sürer.
Ben kapıyı kapatacağım ya.
Bayağı bir sürdü. Arkadaşlar bu bayağı bir sürdü. Biz yeneriz. Şu anlık bay bay.